Herkese merhaba kardeşlerim, ben Çağatay, namı değer Caca Reis. Bugün kardeşlerim sizin karşınıza e, Smurf hesabımla geldim. Yani benim yedek hesabımla geldim. Yedek hesabım şu an bu şekilde. Bunun sonrasında diğer hesabımda da açılış yapacağım. Onun da bilgisini vereyim. İkisini birleştireceğim kardeşlerim. E, baktığımız zaman Smurf hesabımız bu şekilde. Yedeklerde birkaç daha oyuncumuz var. Ama epik olarak bu fazla oyuncumuz yok. Bu epik paketinden yirmi üç yirmi dört tane falan açılış yapacağız kardeşlerim Allah'ın izniyle. Bu neymiş? Bize bir şeyler verdi gene. Seçili diyor. otuzu abi. Konami kardeşim para verir de biz almaz mıyız ya? Aslansın Konami, yapıyorsun bu sporu. Geçtik, yirmi dört yirmi üç tane falan açılış hakkımız var kardeşim. Bu hesaba çıkartmak istiyorum. Gerçekten bu hesaba yani güzel oyuncu çıkartmak istiyorum. Niye derseniz kardeşim, bu hesabı ileride sizlerden birine vereceğim. O yüzden dolayı e, bu hesaba güzel bir epik çıksın kardeşim ya. Ne bileyim, Rijkaard olur, Ronaldinho olur. Bunlar çıksın istiyorum. Şu an vermedi kardeşim. Verme. Verme Konami. Hainsin Konami. Hain Konami. Haydi bakalım Konami'ciğim.
Hain insanlar, hain insanlar.
Bir tane. Bu ne la? Ya üstünü yaktı, bize bir şey vermedi kardeşim. Kimmiş bu? Trenkao. O ki, sen kimsin oğlum? Tren miren hayırdır kardeşim ya. Bak yirmi bir tane kaldı. Bak bu pakete vermen lazım. Bu kadroya oyuncu vermen lazım. Birkaç tane arkadaşımdan konuştum arkadaşlar bu arada. Vallahi adamlar beş tane falan çıkartmış. üç yüz tane futbolcu arasından getiriyor bizim Konami'de. Lanet Konami ya. Bu, bu üç yüz tane futbolcu arasından gelir mi kardeşim ya? yirmi tane kaldı. Adam yirmi tane de beş çıkarttı. Biz daha nanay. Doğdu güneşim. Sim sim. Sims kim kardeşim ya? Gene vermedi Konami. Lan bizi bir heyecanlandır be. üç iptal diyelim bakalım. Normalde bu pakette yapmam kardeşim böyle totem motem de. Tabi totem de yapsak, onu da yapsak, bunu da yapsak kardeşim vermeyecek gibi. Ver işte yüz güldür be. Ana hesaba çıkmazsa çıkmasın kardeşim. Vallahi bu hesaba çıksın istiyorum ya. Şöyle bir de paketin içine girip de açalım bakalım. Gene vermedi. Verirsen, verirsen neysin Konami? Namersin. Hadi bakalım Konami. Verme bakalım, bu sefer de verme. Gene vermedi lan. Söz dinliyor. Ver diyoruz vermiyor. Verme diyoruz gene vermiyor. Yapma Konami'cim kardeşim, etme ya. Bak kaç tane açıyoruz ha. Daha açacağız. Daha açacağız kardeşim. Gene vermedi ya. La ver ver. Bula bu kadroya ver kardeşim. Bu kadro güçlensin la. Takipçilerime vereceğim la.
on beş tane kalmış. Bir tane daha açtık. Gene vermedi kardeşim. Vallahi kaç tane de gelir. Yaklaşık kaç tane açıyorum? kırk altı tane de ne verecek acaba yani? Ana hesaba mı verecek? Bu hesaba mı verecek? Bilmiyoruz kardeşlerim. Gene vermedi ama yani. Vermezsen verme diyor yani. Milletimiz verir diyor.
Zaten vermezsen verme. Bize milletimiz yeter.
Haydi la. La zaten eski epik kardeşim ya. Bu kartlar taahhütten kalktı ya.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Şöyle bir istemiyormuş gibi yapayım ya. Açmıyorum la. Açmıyorum kardeşim. Bu neymiş bu? Ha, buna basamıyormuşuz. Tamam tamam hadi geldim. Geldik de ne oldu? Bu kimmiş la? Santrafor verdi bana. Silinecek oyuncu işte. Kardeşim durmadan. La kaç tane açtık? İnsafsızlık etme Konami. Ver oradan bir şey. Aha, renkli kart verdi. Dos oyuncusu. Buna bir bakmam lazım kardeşim. Bu kadronun biraz dos sıkıntısı var. Ön libero'ysa oynatırız belki. Bakalım. Yok ediciymiş. Yok edici fazla tavsiye etmiyorum kardeşlerim bu arada. Bir renkli kart alabildik sonunda. Ama on tane kaldı. Ya şunu ver. Yaratıcı oyun kurucu Ronaldinho'yu ver. Bak yani ver yani kardeşim. Beckham ver. Orta uzmanıymış bak, güzel olur. Orta açarız falan onunla. Hızı da düşük. Ver ya. Lan Konami. Bizi bitirdin mi? Bizi bitirdin mi? otuz otuz jeton verdin ya kardeşim. Vermezsin tabii ya. Darıldım. Gücendim Konami. La bu kadroya ver ya. Diğerine vermezsen verme ya. Sözümüzü dinleyecek diye <laughs> diğerine de vermeyecekmiş gibime geliyor. Ama bu, bunu da üç yüz futbolcu arasından getirmezsin oğlum. Zaten şurada var. Yani hepsi eski kart. Bir Ronaldinho, Ronaldinho bir şey ver de yüzümüz gülsün kardeşim ya. Vermiyor, vermiyor arkadaşlar. Biz gene de açalım. Ümidimizi kesmeyelim. Belki verir. altı futbolcu kaldı. altı futbolcu kaldı. Konami yapma ya. yirmi tane açmışım ya. iki tane daha açtım mı yirmi olacak. Yok kardeşlerim. Naciru verdi. Bunu orta kafada deneriz ya bir gün. Bunu silmeyelim. Ha, bu, bu bize lazım olur. Baktık. Paketin içine girelim bakalım bir. Böyle var ya hiç hiç kimseyi vermemiş kardeşim. Bunlar ne? Yüz güldür. Yüz güldür. Lanet adam.
Paketin içine girdik, gene vermedi. Vermiyor arkadaşlar, ne diyeyim yani. Bu hesaba çıksın istiyorum. Bu hesaba çıksın. Sizlere verirken kafamız rahat olsun istiyorum. Epik var diyebilelim hesabın içinde. Ama vermiyor yani. Benlik bir durum yok. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hain Konami iş başında. Geçelim. Bir tane daha açtık. Vermedi abi. Bir, bir tane bile vermedi. Haftaya bunun gene bir açılış hakkı olacak herhalde. Buradan kaka maka bir şey seçeceğiz kardeşim. En azından hani bu kadroyu ileride verirken şu kakayı alabileceğiz diyebilirim kardeşim. Verdiği bir oyuncu da yok. Bir de şunu söyleyeyim kardeşlerim. Bu kadroda klasman kasayım mı? Yani birinci klasmana çıkartayım mı bu kadroyu? Onu sormak istedim size. Baktığımız zaman da bunları bunları verdi işte kardeşim. otuz jeton da veriyormuş. Herkese veriyordur büyük ihtimalle. Haydi biz diğer hesabımıza geçelim bakalım. Ona, onda neler olacak, neler verecek. Bakacağız. İkinci hesabımıza geçtik kardeşlerim. O Konami buna da vermiş he. La Konami. Bunlar neymiş kardeşim? Geri sayım falan filan diyor. Baya bir şeyler gelmiş. Yeni yeni şeyler geliyor ha. Size söyleyeyim gençler. Vallahi jul mul diyor. Ha, neler oluyor kardeşim? Bilgi diyelim bakalım. Burada neler varmış? Seçmeli on bin D P falan diyor. Güçlendirme jetonu diyor. yüz diyor. Rastgele maskele diyor. Bakacağız. Konami, Konami kesenin ağzını açtı diyelim herhalde ya. Aslan Konami. Yaparsın Konami. Bari bu hesaba ver kardeşim. Az önce verme falan dedik ama bu hesaba verirsen güzel olur. Buradan da seçmeli demiş. Kardeşim otuz, otuz G P otuz G P'dir ya. Ay, yani otuz e-futbol parası otuz e-futbol parasıdır. Ben parayı severim kardeşim. O sırada benim yüzsüzlük tabi. Konami ver şuradan bak. yirmi üç tane açacağım. Bu kadroya da vermezsem bana karşı bir art niyetim var diye düşünürüm kardeşim. Açtık, bir de bir yapamadık. Gelmedi. Başaramadık abi. Dansus mantus bir şeyler diyor kardeşim ya. Değişik değişik adamları veriyor bana. Bu ne la? İçi yanmadı ama. İçi yanmadıysa vermemiştir kardeşim. Kimmiş bu? Ee, ondanmış kardeşim. Bunun kim olduğunu ben de bilmiyorum ama kim? Yani, yani bana böyle değişik değişik adamlar verme Konami ya. Aha. Abi üstü yanıyor, içi yanmıyor. İnşallah içeride değişmez. Yani de- değişmez diye niye dua ediyorsun ki çaça? Değişir diye dua et kardeşim ya. İyice salaklaştık ya kardeşim. İyice salaklaştık. Ver la şuradan bir şey. Sen de adamı sinirlendirme. İkidir üstünü yakıyorsun, vermiyorsun.
Böyle değişik değişik adamlar veriyor ya. Ortega verdi. Ortega. Ah Fenerbahçeliler. Fenerbahçeliler mi diyeyim ne diyeyim ya bilmiyorum. Ortega Fenerbahçe'de diye hatırlıyordum. Madison vermiş. Kardeşim bunlarla gelme bana ya. Bana şu eski kartlardan ver. Lanet olsun senin gibi Konami'ye. Vermiyor abi. Hızlı hızlı geçiyorum kardeşlerim. Ne yapayım yani. Zaten vermiyor. Şuna bak. Yani bizi bize bu görevleri bu adamlar için mi yaptırdın kardeşim ya? Ne değişik adamsın sen ya. Yumuşak mafya mısın nesin kardeşim Konami? Böyle içine gireyim. Belki burada verir. Yani ilkinde aha. Lan oğlum üstünü yakıp yakıp beni umutlandırıp umutlandırıp vermiyorsun. Gitti renkli kart verdi. Trossard direkt direkt.
Uzak mesafe. Trossard. Trossard direkt.
Vardı ya kardeşim. Ah be. Trossard gel. Trossard geldi. Güzel güzel. Haydi bakalım Konami. La oğlum epik ver la. <laughs> Vermiyor abi. Kimmiş la bu? Ha ondanmış kardeşim. İşte diyor oğlum diyor niye birinci olmadın diyor. Baba diyor başka çocuklar da var diyor diyor ya. Bizim arkadaşa beş tane vermişsin. Lanet Konami. Bize niye vermiyorsun? Bize niye vermiyorsun kardeşim? Ben bir de bütün görevleri yaptım. Bak bak üstünü yakıyor yakıyor vermiyor. Kim mi? Lan, lan bunlar kim ya? Bak hain Konami. Yapma etme kardeşim. Vallahi hepsinde üstünü yakıyor. Benimle dalga geçiyor. Bu adamlar için üst mü yakılır? Üstümü başımı yırtarım bak. Bastım gene. Vermedi abi. Vermezsen verme ya. Allah Allah. Allah Allah. Hadi la. Vermeyeceksin sen. Ben anladım seni. Direkt direkt açıyorum kardeşlerim. Vallahi size de ne bileyim yani yüz güldür be. La şurada içerik çekiyoruz ya. İçerik çekiyoruz ya. Ver şuradan bir şeyler de mutlu olalım kardeşim ya.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Adamı sinirlendiriyorsun ya. altı tane la beş tane kaldı bak. Bunda da vermeyecek. Aha. Ya vallahi Allah Allah Allah. Bu kimmiş? Seni silerim oğlum bak. Hiç vermezse sileceğim bu adamı. O sırada adamın <laughs> adamın suçsuzluğu peki. Vermiyor abi bana. Ben de ben de mi bunu ben anlamadım ya. Bunlar kim? La ver la. Oha ya. Oha ya. Bütün görevleri yaptım bir de ya.
Ver lan. Hadi. Hadi kardeşim. Nalet çar. Hain Konami. E-futbol yaptığın zaman anlamalıydım senin böyle bir hain olduğunu. P E S ne güzeldi. La ver lan. Bak şundan şundan şundan. Hadi açtık vallahi bastık. Üstü yandı, içi gene yanmadı. Hı. Smith. Sen kimsin kardeşim ya? İşte gördüğünüz gibi kardeşlerim. İnşallah siz daha iyilerini çıkartmışsınızdır. Bize gelen bu. Durum bu yani. Anlatacak bir şey yok. Görüyorsunuz. Bari şuradan iki tane pot açayım. Hakimi makimi verse de sağ bekim yok biliyor musun kardeşim? Ha vallahi ya. Lan lan Konami. Lan Konami. Bunda nasıl veriyorsun kardeşim? Pot kadromda sağ bekim yoktu. Hakimi istedim, hakimiyi verdi. Ver bir tane daha ver. Ver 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 ver. Ver ver ver. Güzel bir şey ver la. Palmer da olur. Palmer da olur. İki, iki tanesi de güçlendirici verdi. Demek ki bizim şansımız bu hafta pottaymış kardeşim. Ne diyeyim yani? Haydi geçelim. Kardeşlerim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle beraber bir de gol atayım. Vallahi ne diyeyim kardeşim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.